Herkese merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Bugün Tab Gıda'nın hem böyle teknik analizinden biraz bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki 98 lira hedefini biraz tutturduk. Güzel bir yükseliş geldi. Sonrasında dedik ki şu anki güncel seviyelerden düşme ihtimalinin olduğunu, yani 122 lira civarlarına düşebilir diye söylemiştik. Şu an stabil gidiyor. Hem onları tekrardan sizlerle bir bakalım durumları ne. Sonrasında arkadaşlar derinlik analizlerine bir bakalım. Takas kurumlarına sizlerle birlikte bakalım. Hem günlük hem de aylık olarak sizlerle birlikte bu bilgileri paylaşacağım. O zaman hızlı bir şekilde videoya geçelim. Geçmeden önce arkadaşlar videoyu beğenip yorum yaparsanız çok ama çok memnun olurum. Buradaki videoları zaten paylaştığım zaman ben memnun oluyorum, mutlu oluyorum ama hani buradaki bilgiler sadece benim, yani sizleri sadece bilgilendirme amaçlı arkadaşlar. Hani yok şuradan işte short vuruyoruz, buradan long vuruyoruz, buradan iki paraları kaldırdık, buradan paraları kaldırdık diye bir anlamı yok. Sadece bilgi paylaşıyoruz. Kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Kendimizi geliştirdikçe arkadaşlar burada işlemleri arttırmaya çalışıyoruz. Hem siz kazanın hem ben kazanayım. Çünkü birlikte kazanmamız gerekiyor. Sadece ben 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 olmaz tabii ki de. O zaman sizlerle birlikte videoyu beğendiyseniz, yorum yaptıysanız da hemen videoya geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere ben dedim ki bu taraflardan bir düşme eğiliminin olduğunu ben zaten söylemiştim. Şimdi burada baktığımız zaman şurada bir gördüğünüz üzere iki tane bir tepe oluşturmuş arkadaşlar. Bunu kırmış ama aşağı doğru gelmiş. Hatta şunu böyle büyüteyim aynen. Şimdi burada baktığımız zaman gördüğünüz üzere şu bölüm kırılmış ama bunun yukarısına çıkmadığı sürece, yani retest yapmadığı sürece bu arkadaşlar düşme eğiliminde var. Şimdi burada 10, 20 günlük ve 50 günlük hareketli ortamının için aşağısında da kalmış gördüğünüz üzere şurada. Aşağısında bir kapanış yaptı ama bu 1 saatlik, günlük değil. Saatlik bakıyoruz. Baktığımız zaman böyle devam ediyor. Tamam, burada 100, bu da 200 EMA'nın hareketli ortalama. Yani ilk geleceği nokta 136 lira, ikinci geleceği nokta 132 lira. Zaten benim burada aslında verdiğim fiyat 122 lira civarında bir fiyat vermiştim. Onu da neye istinaden verdim? Buradaki hareketli ortalamalardan ziyade harmonik pattern'dan vermiştik. Şimdi burada baktığımız üzere bir alt tarafta 1, 2, 3 tane, hatta 4 tane bir yükselen trend tarzında bir şey yapmışlar. Ancak temel olarak baktığımız zaman arkadaşlar şu kırılmış bir mum var. Şurası. Yani şöyle bir hareketli ortalamayı takip ediyor gördüğünüz üzere. Bunun buralara gelmesi demek yani şu orta miktarla 134 TL civarlarına gelebilir. Biz peki diğerlerine de bakalım. Hemen analiz edelim. Şunları da açalım.
Ekranımızı büyütelim. Şimdi ben zaten neye güveniyorum arkadaşlar? Ben Navarro istatistiklerine güveniyorum. Genellikle diğerlerine nazaran bu biraz daha tutma olasılığı bana göre biraz daha var. Çünkü test etmiştik. Şimdi baktığımız zaman saatlikte şu an 139-135 gelebilir. Hatta şu ite o da gelme ihtimali var. Ayrıyetten burada bir kanal olduğunu görüyorsunuz. Ve burada bir yalancı bir kırılma, yani 5. Zikzakta yalancı bir kırılma olduğunu ve sonrasında aşağı doğru geldiğini görüyoruz. Aslında burada kısa vadeli olarak da biraz bir düşüş gelebilir. Yani 2'ye 135 liraya kadar geri çekilme. 129 gelebilir mi? O kadar çok ihtimal görmüyorum. Ama çekilme ihtimalleri de tabii ki de var. Biz burada bir 4 saatliğe bir de bakalım. 4 saatlikte baktığımız zaman arkadaşlar burada bat formasyonu var. Bat formasyonu da şöyle göstereyim büyük ekrandan sizlere. Gördüğünüz üzere şuradaki yani 25 Aralık'tan itibaren oluşan 24 Ocak'a kadar bir formasyonun toplamı. Diyor ki bu formasyonun gerçekleşebilmesi için arkadaşlar en kötü ihtimalle 122 lirayı görmesi gerekiyor. O yüzden şuradaki bölge onun için bir destek bölgesi diye söyleyebilirsiniz. 122 bölgesi, ama bu bölge gelebilir. İhtimaller her zaman var. Sonrasında başka burada bir size söylemem gereken bir şey var mı? Likidasyon bölgesine bakalım arkadaşlar. 4 saatlikte yok. RSI zaten gördüğünüz üzere çok düşük seviyelere gelmiş 4 saatlikte. 1 saatlikte de işlem hacmini kontrol edelim. Evet, şimdi işlem hacmine baktığımız zaman burada gördüğünüz üzere bir saatlikte çok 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 RSI'lerin yerde olduğunu görüyoruz. Ayrıca de işlem hacminin çok yüksek seviyelerde olduğunu görüyoruz. Peki alım tarafında mı satış tarafında mı arkadaşlar? Baktığınız üzere şurada satış tarafında biraz daha baskınlık var. Yani işlemler genellikle satış tarafında oluşmuş. Peki neye göre bu satış tarafı? Arkadaşlar o yüzden sizlere göstereyim. Şimdi burada gördüğünüz üzere bugün itibariyle alınmış, yani 2 Şubat itibariyle alınmış bir derinlik analizi var arkadaşlar. 790 bin lot burada satışta bekliyor. Ortalaması baktığımız zaman da burada 146'lara falan denk gelmiş. Sonrasında 130-119 bin lotta alımlarda bekliyor. Peki biz bunu neye göre yapacağız arkadaşlar? Şimdi kademe analizlerine baktığımız zaman burada en fazla satışlar nerede? 141.70, 141.80 ile 141 arasında arkadaşlar yüklü miktarda bir satış olduğunu burada görüyoruz. Aslında yoğunluk satış bu taraflarda gözüküyor. Biz zaten şu an 138 civarlarındayız. Eğer ki bu emirleri almak isterlerse, bu emirler gerçekleşirse diye düşünüyorum. Burada hemen de bir şeyimize bir bakalım. Bunu değil, diğerini açalım.
Şimdi burada neresiydi? 141.70 ile 141 arası arkadaşlar. Şurada tamam 141, yani şu taraflara bir mum atabilir. Yukarı doğru bir mum atabilir. Sonrasında aşağı doğru eğilim gösterebilir. Ama alım ve satımlar o şekilde, ama alımın en fazla olduğu bölge bu 141.90 141.80. Yani aslında baktığımız zaman bu bölgelerde alımlar var. Diğer de aşağı doğru gittiğimiz zaman satışların olduğunu görüyoruz zaten. Peki 2 Şubat'ta arkadaşlar en fazla lotu kim almış? Gördüğünüz üzere 93.600 net lotola %28'lik olarak Bank of America aldığını görüyoruz. Ortalaması 139. Ortalamasını zaten alalı düşürüyorlar. Sonradan yatırım finansman, Oyak, Deniz, Vakıf olarak da devam ediyor. Peki hangileri daha çok satmış? Baktığınız üzere Alnus, İS, TEP, Gedik olmak üzere satışlarını görüyorsunuz. Ortalamalar net olarak da %14, %13'lük gibi, maliyetleri 138, 140, 140 olarak gözüküyor. Peki biz bunu nasıl bakabiliriz? Aylık olarak bakalım bir de. Aylık olarak baktığımız zaman da gördüğünüz üzere şu an hatta biraz yakınlaşalım. Arkadaşlar İş Bankası'nın 1.12 milyonluk alan tarafta olduğunu, yani son bir ayda %45'lik kısmını aslında almışlar. Burada net olarak 15 milyonluk lot almış, 14 milyonluk lot satmış. Ortalaması ise 124 TL arkadaşlar. Yani hala kardalar ve bu iş aracı kurumu da satış yaparsa zaten kar satışı yapabilir. Gördüğünüz üzere yani maliyetli aslında. QNB Finans Bank'ta bir aylık 352 bin net lot almış ve ortalama 2.82 alış, 2.47 milyon lota satış yapmış ve ortalama maliyeti 102. Yani aslında baktığımız zaman burada çok iyi konumda olan QNB Finans arkadaşlar. Ve güzel bir elinde ortalaması düşük ve elinde güzel ikinci sıraya oturtmuş aslında kendisini bir aylıkta baktığımızda. ESPC TR Ata Yatırım Finans olarak devam ediyor arkadaşlar. Ortalamaları gördüğünüz üzere 134, 121, 105, 134. Yani çok güzel ortalamaları var. Peki biz satan kısma bakalım bir de net olarak. Burada baktığımız zaman da arkadaşlar bir aylık satan kısımda ziraat olarak görüyoruz. En fazla satış olarak 483 bin net lot olarak da %19 maliyetli Vakıf, AK, TEP, Deniz Garanti Yapı Kredi olarak devam ediyor. Midas'ta da aynı şekilde var. Ciddi olarak da satışlar var. Ama alışlar kadar yok aslında baktığınızda kadar. 483, 389 güzel. Ortalamalar arkadaşlar dikkat edilmesi gereken ortalamalar bunlar.
Bunlar tabi satışa eğer ki Tab Gıda'da derinleşme gibi bir olanak varsa bunların satış yapacağı da ortada. Yani almaktansa ben şimdi biraz daha satış yapabilirler. Çünkü alsatla iş yapıyor bunlar. Hani bizler tabii ki 10 lira 20 lira arttığı zamanlarda satmaktansa bunlar 1 lira 2 lira yaptıkları zaman satmaya daha çok tercih ediyorlar. Yani sizlere o şekilde söyleyebilirim. Şimdi kısa vadeli bizleri bekleyen olay ne arkadaşlar? Benim kendi tahminlerime göre. Burada benim beklediğim, hatta şöyle yapayım ben. Şunu kapatalım. Şunu açalım. 4 saatliğe getirelim. Şimdi ilk başta saatlikte Tab Gıda'da beklentim 135. 4 saatlikte beklentim 122. Günlük bazda zaten şu an pek fazla bir beklentim yok. Ama gördüğünüz üzere günlük bazda da var burada zaten. Günlük bazda 122 beklentisi içerisinde. Ufak tepki alabilecek bölgeler 138 ve 132 bölgeleri, toplamak isteyenler olursa diye söylüyorum. 4 saatlikte de dediğim gibi 133, 132 bölgeleri, kısmi olarak da 138, yani şu an buradaki bölge bir saatlik olarak da 136, yani bu bölgelerde durabilir. Sonrasında 132 lira seviyeleri destek bölgeleri kısmi olarak söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bugün de sizlere Tab Gıda'nın teknik analizleri, derinlik analizlerini paylaşmış bulunmaktayım. Gün geçtikçe kendimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Analizlerimi yapmaya çalışıyorum. Sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. En azından sizlerle birlikte kendimi ilerletmeye çalışıyorum ki daha iyi seviyelere gelerek beraber güzel işlemler yapalım diye arkadaşlar. Sizlere bahsetmek istediğim video buraya kadardı. Şimdiye buraya kadar izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz, yorum yaptıysanız da gerçekten memnunum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum.